Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Ben buraya petrol sahası yaptım böyle petrol çıkartma yeri. İnek yolu oldu burayı. Burayı da yeni yaptım. Şimdi bir test edelim şu yolu isterseniz. Şu ormanı da savaşla aldım arkadaşlar. 5 zümrüt kazandım. Uyandırıcılarla savaştım böyle. Şimdi yolu bir test edelim. Olmadı bu. Buradan yavaş yavaş virajlardan geçe geçe. Burada da basabiliriz artık. Burayı süs olarak yaptım. Burada su çıkarma yeri olacak böyle. Burası su çıkarma rafinerisi. Burası da petrol. Burada huni var gördüğünüz gibi. Bu gölden petrol boşalıyor buraya arkadaşlar. Şuradaki killeri atalım bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmadı yine. Şuradan biraz kısarsak olur belki diye düşünüyorum. Aldık alacağımız kadar su. Bir blok mu ya? Onunla da şuraya doldururuz. Belki gelir. Gel. Bir tanesini tam deneyelim.
Oluyor galiba. Bir deneyelim bir tane daha. Bir tane petrol atalım. Giriyor, tamam. Gölü birazcık büyütelim de petrol daha çok çıksın. Her zaman büyütmek iyidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi petrol kuyumuzu devam edelim yapmaya. Buralardan su koyalım birazcık. Şimdi buraya petrolümüzü atıyoruz. Bu buradan gidecek. Gidebilirse tabii ki. Önceden gitmiyordu. Artık olur inşallah. Üçünü de buradan atacağım. Gidiyor petroller. Evet, oluyor arkadaşlar. Petrol çıkarma kuyumuz başarılı oldu. Bu rafineri de buradan petrolü çekecek yani. Öyle bir şey yaptım. Bu da bakıp duruyor. Bu sefer iyice basacağım. Artık basmayalım. Burada viraj yollar var. Onun haricinde arkadaşlar bir tek yolu yaptım. Bir de şu göle mi su koysak ki bu gölle bu göl birleşsin. Ortaya tek bir göl çıksın kocaman. Yine yağmur başladı ya. Olsun. Bereket. Gölümüz kocaman bir göl oldu artık. Çok güzel.
Burada da akan bir nehirimiz var gördüğünüz gibi. Nehir burada bitiyor. Buradan geçiyor. Ve bu köprüyle bağlanıyor. Burası da bizim sınırımız arkadaşlar. Bu nehirin sonuna kadar devam ettiremedik sınırı. Hem burası köprü olsun hem de baraj olsun bence. Daha iyi olur. Şöyle bir tane. Evet, tamam. Buldum. Şunu kıralım. Buradan su boşalmasın. Çünkü burası bizim kara sularımıza giriyor. Çok güzel bir köprü yapmışız. Çok güzel gözüküyor yani dışarıdan bakınca. Şuradan bağlayalım bir bunu. Tamam, çok güzel oldu. O kadar ayrıntıya girmeden şöyle yapalım öyle. Bir bölgesinde şurasını boş bırakacağım. Güzel gözüksün. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Çok güzel duruyor bence. Hayır, yok olmadı.
Çok güzel oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Hepinize bay bay.